Hiç yağmuru düşündük mü? Neyini mi? Birçok cihetini düşünebiliriz. Biz şimdi sadece yağmurun yağışına bakalım. Yağmur damlaları 6 milimetre çapındadır. Bundan daha fazla büyümezler. Yağarkense asla birbirine değmezler. Yukarıdan aşağıya doğru bırakılan bir cisim, yer çekimi tesiri altında hızı artarak yere düşer. Minicik damlamızsa adeta yer çekimine meydan okuyarak sabit bir hızla yere doğru düşer. Bu olayın hayati bir hikmeti vardır. Çünkü yer çekimi kanununa uygun olarak birkaç bin metre yukarıdan düşecek damla yere kurşun hızıyla ulaşacaktı. Hızlı, delici ve tahripkar. Yağmurun oluşumundaki yüzlerce hikmetli faaliyeti bir kenara bırakarak soruyoruz. Bu yağmur damlalarının boyunu kim ayarlıyor ve daha fazla büyümesini kim önlüyor? Milyonlarca damla aynı anda yere doğru inerken, rüzgarların da etkisine rağmen birbirlerine değmiyorlar. Bu damlaları birbirine değdirmeyen kudret sahibi kim? Yağmur damlaları yerçekimi kanununa rağmen sabit bir hızla yere düşerler. Yağmur damlalarının kurşun gibi inmesine müsaade etmeyen merhamet sahibi kim? Yağmurun bu şekilde yağma fiili bir failin varlığını gerekli kılmaktadır. O halde gökten bu suyu hikmetle indiren ve onunla yeryüzüne hayat veren fail kim? Tüm bu sorularımıza Kur'an cevap versin. Andolsun eğer onlara gökten yağmuru indirip de onunla yeryüzünü ölümünden sonra dirilten kim diye soracak olsan mutlaka Allah diyeceklerdir.